Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Good Girl Bad Girl, yani iyi kız kötü kıza karşı oynuyor ama kötü kız olmayı tercih ediyorum. <laughs> Şimdi bakalım iyiler mi kazanacak kötüler mi? <laughs> Göreceğiz. <laughs> Şimdi başlayalım arkadaşlar. Biz çok kasılıyor ama oyun. Al. Arkadaşlar çöp kutusuna girdim direkt yani. Birinci bölüm biraz kasılıyordu. Bakalım ikinci bölümde daha kötü olabilecek miyim? Sadece çöp kutusuna girebildim birinci bölümde çünkü. İkinci bölümde <laughs> daha pislik olacağım arkadaşlar. <laughs> Balyozumu da aldım. Ha. Bir şey kırdım ama neyi kırdım bilmiyorum. Aa, para mı? Evet, para. Köpeği de aldım ya. Köpekleri seviyorum ama. Ha. Şu beyzbol sopasıyla şu bilgisayarı bir kırayım önce. <laughs> Şu amca niye bekliyor orada onu anlamış değilim. <laughs> Güvenlikse biraz genç bir güvenlik olaydı. Arkadaşlar bir bölüm daha oynayacağım. Daha kötü olabilir miyim bakacağım. Fazla seçenek yok aslında kötü olmak için. Bir tane bir şey şu kıza vereyim, al yavrum, hiç iyi gelir. Aa, ayağım kaydı. Ya suya girmememiz gerekiyor arkadaşlar. Şunu da alayım, bunu da alayım. Al sen bunu ye. Tamam mı? Şu çöpü de şuraya atayım. Çok kirlenmiş etraf. Üniversiteden de mezun oldum. Elmasları da toplayayım. Şu baltayla da şu şeyi parçalayayım bir. Şu arkadaşı da atayım şuraya gitsin. <laughs> Bir şeyler oldu ama ne oldu anlamadım. <laughs> Aha, yukarıya doğru gidiyorum. Çok melek oldum ya. Ne kadar iyi bir insanım. <laughs> Arkadaşlar yorumlara isteklerinizi yazın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.